Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün bambaşka bir ortamda bambaşka bir ürünle karşınızdayım. Bugün sizlere Siemens I Q beş yüz çamaşır makinesinin tanıtımını yapacağım. Bu makine fiyatına göre şu an piyasada alabileceğiniz en güzel makinelerden bir tanesi. Ben de zaten o sebeple aldım. Bu makineyle alakalı bildiklerimi, çalıştırırken neler yapıp neler yapmamanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi eğlenceler. Evet, bu makine gerçekten çok akıllı bir makine. Her şeyi kullanıcı dostu yapmışlar. Kullanıcıya göre çok güzel bir şekilde ayarlamışlar. Bu makinenin inanılmaz şekilde onlarca yüzlerce değişik programları ve her programı kendi isteklerinize göre değiştirebileceğiniz şekilde ayarlanmış. Fakat hiç ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, hiç kafamı karıştırmak istemiyorum derseniz de yine sizin için varsayılan standart özellikleri de çok güzel programlamışlar makineyi. Mesela pamuklardan, beyazlardan başlayalım. Bakın, makinenin standart tavsiye ettiği size altmış derecede bin iki yüz devirde yıkamanız ve iki saat otuz beş dakika sürüyor. Aynı zamanda bu dokuz kilo yıkayabilirsiniz. Bu arada bu makine dokuz kilo yıkama özelliğine sahip ama bu şu anlama gelmesin. Her türlü çamaşırları dokuz kiloda yıkayabilirsiniz anlamına gelmesin. Aslında sadece beyazları, pamukları dokuz kiloda yıkayabiliyorsunuz. Diğer çamaşırlarla alakalı da yine tavsiye edilen varsayılan değerler var. Ama onlara uymak zorunda değilsiniz. Mesela diyelim ki bu beyazları altmış derecede değil de doksan derecede yıkamak istiyorum diyorsunuz. Hemen ekranı dokunmatik ve çok güzel bir ekran. Buradan istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Mesela bin iki yüz devirin çok fazla çamaşırlar yıprattığını düşünüyorsanız ve en fazla bin olsun diyorsanız yine bin devir yapabilirsiniz. Evet, bu akıllı makinamızın tanıtımına ön panel kısmıyla başlayalım. Bakın, bu ana şalter ve bu da program değiştirme tuşu. Programları bu şekilde değiştirebilirsiniz. Az önce söylediğim gibi çok özellikli yapmak istemiyorsanız, standart bir şekilde atayım yıkasın istiyorsanız hiçbir şekilde şu panele dokunmasanız bile zaten mesela diyelim ki buraya pamuklar, yani beyazları attınız, altmış derece bin iki yüz devirde iki saat otuz beş dakikada yıkayacak ve buraya için atmanızı size öneren makinenin önerdiği kilo dokuz kilo gördüğünüz gibi. Bu ayarlar diğer tüm çamaşırlar için değişiyor. Mesela pamukluları eko modunda atmak istiyorsanız bakın yine altmış derece bin iki yüz devir yine dokuz kilo ama eko modunda dört saat otuz beş dakika yıkıyor. Biraz yavaş yıkıyor ama hem daha az su kullanıp hem daha az elektrik harcıyor. Yani bu tasarruflu mod. Bakın, sentetikler için kırk derece, çünkü altmış derece olursa çamaşırlara zarar verir. kırk derece bin iki yüz devir bir saat elli dokuz dakika sürüyor ve onlar için kilo kısmı da dört kilo. Sentetikleri de dört kilo da atabilirsiniz. Yani her türlü çamaşırın, her türlü atacağınız şeyin kilo kısmı farklı. Kilosu ve Süresi farklı. Evet, hassas ve ipeklere bakıyoruz. otuz derece altı yüz devir ve iki kilo çamaşır atıyorsunuz. Daha fazla atmamanız öneriliyor. Yünlülerde de yine aynı şekilde kırk dakikada yıkıyor. iki kilo atabilirsiniz. otuz derece sekiz yüz devir. Genel programlara hızlı hızlı bakalım. Sonra daha detaylara ineriz. Bakın karışıkta da yani birbirine geçmeyen renkler olması gerekir tabii ki. Tüm çamaşırları atabilirsiniz. Bu da yine aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi bir saat on altı dakikada bitiyor ve tavsiye edilen üç buçuk kilo atılması. Karışık renklerde dört kilo atabilirsiniz ve bir saat üç dakikada bitiyor. Yine kırk derece bin iki yüz devir. Koyu renklilerde bakın otuz derece sekiz yüz devir ve üç buçuk kilo tavsiye ediliyor ve bir saat on altı dakikada bitiyor. Aynı zamanda yıkarken geri sayım yapıyor makine. Durulama kısmı diğer programlardan ayrı olarak derece ayarı yapamıyorsunuz ama yine devir ayarı yapabilirsiniz. Devrini düşürüp bakın gördüğünüz gibi farklı devirler yapıp ayrıca birden fazla durulama da yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki çamaşırlar biraz daha hassas. Bebeklerinizin, çocuklarınızın çamaşırları iki kere üç kere durulansın istiyorsunuz. Buradan iki kere üç kere durulama yapabilirsiniz. Ve yapacağınız durulamaya göre de gördüğünüz gibi saati farklılık gösterebiliyor. Tambur sadece Siemens ve Bosch çamaşır makinelerinde görebileceğimiz bir özellik. üç ayda bir, altı ayda bir tambur kısmının, yani çamaşır yıkanan şu haznenin temizlenmesi isteniyor. Bunun için de zaten devrini de ayarlayamıyorsunuz, ısısını da ayarlayamıyorsunuz. Bu şekilde ayarlıyorsunuz ve bir saat on dakikada tambur kısmını bitirebiliyor. Diğer bir programımız ise süper kısa program. Süper kısa program şu: yarım saatlik bir süre içerisinde üç buçuk kiloluk bir çamaşırı otuz derece sekiz yüz devirde makineniz yıkayabiliyor. Süper kısaya şunu da ekleyebiliriz. Mesela yeni aldığınız, daha mağazadan yeni getirdiğiniz kıyafetleri eğer hiç yıkamadan kullanmak istemiyorsanız bu programı kullanıp hemen bir yarım saatlik süre içerisinde yıkayabilirsiniz. Yorgan kısmı sadece iki buçuk kiloluk bir yorgan atabilirsiniz. Hafif bir yorgan atabilirsiniz. Yine kırk derece bin devirde. Yine söylediğim gibi derecesini ve devrini tüm hepsi için ayrıca ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz devir ve derecede değilse kendinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Bu da perde kısmı. Perdeler de çok hassas biliyorsunuz. Perde kısmında üç buçuk kiloluk perde yıkayabilirsiniz. Devir hemen dikkatinizi çekmiştir. Mesela az önce bin iki yüz devir, bin devirleri çok rahat görürken perde kısmında tavsiye edilen dört yüz devir. Bunu sekiz yüz devir yaparsanız eğer kesinlikle perdelere, tüllere zarar verebilirsiniz. otuz derece dört yüz devir gerçekten en ideali ve bir saat yirmi dört dakikada yıkıyor. üç buçuk kilo perde yıkıyor. Tabi bunlar tavsiye edilen değerler. Burası da hijyen kısmı. Hijyen kısmına altı buçuk kilo çamaşır atabilirsiniz. Önerilen değerler altmış derece bin iki yüz devir. Hijyen kısmı daha çok çocukların, bebeklerin kıyafetleri ya da alerjik durumları olan kişilerin kıyafetleri. Outdoor şu, dışarıda kullandığınız işte eşofmandır, monttur, pardüsedir. O tip şeyleri yıkayacağınız yine otuz derece sekiz yüz devir, bir saat on iki dakika Ve ağırlık olarak da iki kilogram yıkamamız tavsiye ediliyor. Bu özelliklere genel olarak baktıktan sonra panelin orta kısmındaki özelliklere de bakalım. Makinamızın panelindeki genel özelliklere baktıktan sonra yine panel kısmındaki şu orta kısımdaki özelliklere, detaylara bakalım. Bu makine az önce de söylediğim gibi gerçekten çok akıllı bir makine. Siz bu orta paneldeki kısımlarla ben hiç uğraşmak istemiyorum, kafam karışır diyorsanız hiç problem değil. Buralara hiç dokunmasanız bile çamaşırlarınız gayet güzel bir şekilde yıkanır. Bu makine gerçekten çok akıllı, beş yüz I Q'ya sahip, kendisi ayarlar hepsini. Fakat buradaki özellikleri kullanırsanız biraz daha verimli olabilir. Burada bakın elektrik tasarrufu, elektrik kullanım bilgisi, su kullanım bilgisi var burada. Açtığınız zaman, makineyi başlattığınız zaman buradaki o bilgileri verecek. Daha sonra burada kan lekesi, bakın dört tane leke seçme özelliği var. Kan lekesi, yağ lekesi, ruj kozmetik lekesi ve kahve lekesi. Bunları seçebilirsiniz. Ama bunları seçtiğiniz zaman bakın şuradaki süre farklılık gösteriyor. Her lekeye ayrı bir zaman harcıyor. Her lekenin ayrı bir vakti var. Burada leke seçimi yapabilirsiniz. Şu kısım durulamayla alakalı kısım. Aslında az önce söylemiştim. Ben iki defa, üç defa durulama istiyorum derseniz zaten standart bir durulama yapıyor. Ama siz ona artı olarak artı bir, artı iki durulama istiyorsanız yine orada yapabilirsiniz. Fakat bunları her seçtiğinizde süre ister istemez uzuyor. Çünkü her durulamanın belli bir süresi olacak. Evet, sizin için süre çok önemliyse speed kısmına bir defa basıp süreyi düşürebilirsiniz. Fakat bu speed kısmına, yani hız kısmına bastığınız zaman dikkat ederseniz çamaşır miktarı da düşüyor. Yani dokuz kiloluk bir şeyde speed'e basmamanız gerekiyor. Eğer altı kiloysa, beş kiloysa speed kısmıyla onu da ayarlayabilirsiniz. Ekonomik modda çalışsın istiyorsanız ekonomik mod az önce de söylediğim gibi çok daha uzun sürüyor. Ama hem az enerji harcıyor hem de daha az su harcıyor. Burada ütü resmi var. Ütüye basarsanız bakın dikkat ederseniz devir bin iki yüzden sekiz yüze düştü. Bunun sebebi şu. bin iki yüzde olduğu zaman çamaşırlarınız çok daha kırışık şekilde çıkar makineden. Ama sekiz yüze düşürdüğü zaman, bu ütüye bastığınız zaman kırışıklıklar azalmış bir şekilde ya da çok daha az bir kırışıklıkla karşılaşırsınız. Evet, şu alttaki tuşlardan bir tanesi ön yıkama, diğeri ise sıkmayı iptal ediyor. Sıkma kısmını yapmıyor. Ayrıca burada gördüğünüz üç saniye işareti olan bakın çocuk kilidi, ona bastığınız zaman, çünkü makinenin çok güzel bir görseli var. Eğer evinizde üç beş yaşında çocuklar varsa mutlaka gelip bu tuşlarla oynayacaktır. Ama siz çocuk kilidini ayarladığınız zaman çocuklar istedikleri kadar oynasınlar. Buradaki paneldeki bilgileri kesinlikle değiştiremezler. Bakın buradaki dört tane görsel de ilki ön yıkama, yani makine hangi aşamada olduğunu gösteriyor. Diğeri yıkama kısmı, diğeri durulama, diğeri ise sıkma kısmı. Yani makinanızın hangi aşamada olduğunu gösteriyor. Bu panelle alakalı şöyle güzel bir ayar da var. Buradan makinanızı yirmi dört saate kadar erteleyebiliyorsunuz. Yani içine çamaşır attınız ama şu an yıkamasını istemiyorsunuz. Uyuyacaksınız, gürültü yapsın istemiyorsunuz. Sabah yıkasın istiyorsunuz. altı saat, sekiz saat sonrasına buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Ama maksimum yirmi dört saate kadar ayar yapabiliyorsunuz. Fakat şunu söyleyeyim. O yirmi dört saat ayar, şuna dikkat edin. yirmi dört saat sonra başlayacağı değil, yirmi dört saat sonra bitireceğini gösteriyor. Programları, paneldeki özellikleri falan anlattıktan sonra şunu söyleyeyim. Mesela bugün servise gelen kişi şunu söyledi bize. Artık eskisi gibi ilk olarak boş çalıştırmanıza gerek yok dedi. Direkt çamaşırı atarak makineyi çalıştırabilirsiniz dedi. Fakat makinenin kitapçığında şöyle bir bilgi var. Eğer kitapçık okumazsanız ben şimdiden size tavsiye edeyim. Bu makineler fabrikada üretimden çıktıktan sonra son kullanıcıya ulaştırılmadan önce bir test ediliyorlar. O test esnasında da makinenin bu tambur kısmında su kalabiliyor. Haliyle mutlaka makineyi önceden boş olarak çalıştırmanızı üretici firma tavsiye ediyor. Bunu da söyleyeyim unutmadan. Panel kısmı ile alakalı son olarak şunu söyleyeyim. Bu makinede hafıza özelliği var. Bu şu anlama geliyor. Mesela diyelim ki siz beyazları, pamukları yıkayacaksınız ve diyorsunuz ki benim pamuklarım her zaman altmış derecede yıkansın. Her zaman işte bin devirde yıkansın. Benim beyazlarımda her zaman, örnek veriyorum, yağ lekesi oluyor gibi şeyler söylüyorsunuz. Şu özelliklerini de ayarlayabilirsiniz. Her zaman artı bir, artı iki durulama yapsın diyorsunuz. Bunları her zaman yapmayı düşünüyorsanız ve her seferinde de bu özellikleri tek tek ayarlamak istemiyorsanız, bakın buradaki yıldız tuşu hafıza tuşu. üç saniye süreyle bu tuşa bastığınız zaman bu özellikleri hafızaya alıyor. Ve bir sonraki seferde artık tekrar bu özellikleri tek tek ayarlamanıza gerek yok. Direkt hafıza tuşuna bastığınız zaman ayarladığınız programda çamaşırlarınızı yıkıyor. Evet, makinenin ön panel kısmını, programlarını anlattıktan sonra tambur kısmına bakalım. Bakın tambur kısmı çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Çok güzel, kullanıcı dostu bir tambur yapmışlar. Diğer makinelerden farklı olarak çamaşırlar biter bitmez, program biter bitmez hemen açabilirsiniz. Yani bir iki dakika bekleyip çıt çıt sesini duymanıza gerek yok. Direkt açabilirsiniz. Sonra şu kısımdan bahsedeyim. Bakın bu makinenin şurasında su tahliye, kirli su tahliye kısmı var. Eğer makinenizde olası bir arıza olup ya da herhangi bir sebepten dolayı suyu tahliye etmediğini görürseniz buradan suyu tahliye edebilirsiniz. Bazen makineye bozuk para türü şeylerle birlikte attığınız zaman çamaşırı bu hazne doluyor ve yine aynı şekilde makinenin çalışmasını engelliyor. Öyle bir olası durumda da burayı açıp buradan suyu tahliye etmeniz gerekiyor. Bu diğer makinelerde de olan bir özellik. Son olarak da çamaşır makinesinin deterjan haznesinden bahsedelim. Bakın şöyle, normalde özellikleri diğer makinelerdeki özelliklerin hemen hemen aynısı. Şurada şöyle bir kapak var. Eğer siz sıvı deterjan kullanıyorsanız bu kapak böyle kapalı olması gerekiyor ve makine gerektiği zaman deterjanı kendisi alıyor. Bu kapağı kaldırarak alıyor. Ama eğer sıvı deterjan kullanmıyorsanız bu kapak her zaman böyle kapalı kalması gerekiyor. Diğer özellikler standart makinelerde olan özelliklerin aynısı. Ayrıca şuradaki mavi tuşa basıp bakın bu şekilde kapağı çıkartabilirsiniz ve buraları temizlemek isterseniz ayrıyetten temizleyebilirsiniz. Sonra bu kapağı da bu şekilde Kolay bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Evet, son olarak makine ile alakalı şunu söyleyeyim. Şu panel kısmı gerçekten çok güzel. Albenisi çok fazla. Buradaki tuşların dokunmatiği gerçekten çok iyi bir his veriyor. Yani iki bin yirmi yılında yapılmış bir makine olduğu gerçekten çok belli. En son şundan bahsedebilirim. Biz aslında daha önce hep Bosch kullandık. Bosch'la Siemens arasında gidip geldik. Bosch mu alalım, Siemens mi alalım? Çünkü ikisi de aynı fabrikada üretiliyor şu an. İkisi de aynı gruba ait. Yani Koç grubunun ürettiği Arçelik'le Beko gibi düşünebilirsiniz. Hemen hemen aynı kalitede. Fakat Bosch'a gitseniz Bosch bir tık daha kaliteli. Siemens'e gitseniz Siemens bir tık daha kaliteli diyor. Açıkçası benim kendi tecrübelerim. İkisi de birbirinden bir tık daha üstün değil kesinlikle. Sadece Siemens'in görseli biraz daha iyi, albenisi biraz daha iyi. Onun dışında bence bir kalite farkı yok. Makinelerin özellikleri hemen hemen aynı olduğu gibi fiyatları da hemen hemen aynı. Yani Bosch'ta da bu ayardaki bir makinayı hemen hemen bu fiyata, Siemens'e aldığınız fiyata alabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, bu videomda bu kadardı. Bugün sizlere Siemens I Q beş yüz çamaşır makinesinin tanıtımını yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.